Fındıkta Aganigi Naganigi. Fındık üreticisi olumsuz gelişen ekonomik şartlar karşısında serbest piyasada düşük kalan fiyatın dolar bazında yükselmesinin bekleyişi içinde. Haklı elbette ama kazın ayağı başka. Geçen yıl Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından iki bin yirmi yılı ürünü altmış randıman Giresun fındığının alım fiyatı kilosu yirmi iki lira elli kuruş, Levanten fındığın kilosu ise yirmi iki lira olarak açıklanmıştı. O günlerde A B D doları altı lira seksen kuruştu. Yani T M O alımlarında fındığın fiyatı üç buçuk dolar civarındaydı. Şimdi şartlar değişti. A B D doları sekiz lira yetmiş beş kuruşa yükseldi. Fındık fiyatı ise yirmi iki yirmi üç lira arasında sürünüyor. Gübre ve işçilik giderleriyle geçen yıla oranla artan maliyet karşısında günün fiyatlarıyla ürünü piyasaya indirmek, üreticiyi bitirmek, sen bir daha fındıkla uğraşma demektir. Borçlu olan üreticinin direnmesi mümkün mü? Fındığın piyasasını elinde tutanlar bunu biliyor. Diğer yandan fındık parası piyasaya girmezse zaten sıkıntı içinde olan bölge ekonomisi de büyük ölçüde zarar görecektir. Deyim yerindeyse aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali. Küçük esnaf aradan çıkarsa üreticinin veresiye alışveriş yapması mümkün değildir. Hangi zincir market mahalle bakkalının dışında parasız adamla muhatap olur? Yani fındık parası sadece geçim için değil, para gelecek diye fındık zamanı düğün yapacak gençlerin, büyük kentlere okumaya gidecek öğrencilerin umududur. İşin bir de bu yanı vardır. Rakamlara bakıldığında dövizdeki artış ihracatçı için kazançtır. İsterim elbette. Kim Türk fındık ihracatçısının ve devletin kazanmasını istemez? Ne var ki durum böyle değil. Fındıktaki tekel konumundaki firma zaman içinde bölgedeki birçok işletme sahibini adeta alım memuru gibi çalıştırır hale getirmiştir. Birçok ihracatçı piyasadan çekilmek zorunda kalmıştır. İddiaya göre bazı büyük bankalara baskılar yapılarak birçok ihracatçıya kredi verilmesi konusunda sıkıntı çıkarılmıştır. Bu firmalar da o ünlü yabancı şirkete teslim olmak zorunda kalmışlardır. Kısacası yazıda tura da gelse kazanacak olan onlardır. Bir umudumuz var elbette. Daha önce de yazmıştım. Kahraman T S K'nın yardımlaşma kurumu olan OYAK'ın, Türkiye'de Sarelle ve Tadelle markalarıyla tanınan Ordu'daki eski Sara fabrikasını satın alarak fındık piyasalarına girmesiyle oluşacak dengelemenin üretici lehine yansıması beklentisi umut. Endişelerim de yok değil. Tekelci firma OYAK'ın aklını çelerse yandık demektir. Böyle bir tehlikede bölgedeki büyük çaplı bahçeler el değiştirir ve işte o zaman da fındık meşhur reklamdaki gibi Aganigi Naganigi olur.